Bir süredir sürekli muhalefeti karşı karşıya getirmeye çalışıyordu. Önce HDP'yi ötekileştirmeye çalıştılar. Sonra İYİ Parti üzerinde çeşitli kurgular yaptılar. Kemal Kılıçdaroğlu hep hedefteydi. Bunların hiçbiri tutmadı. Niye tutmadı? Çünkü muhalefet işin doğrusu bir süredir henüz daha resmi bir ittifak açıklaması yapılmamış olsa da ittifak birçok konuda ortak refleks vermeye başladı. Yani mesela parlamenter sistem meselesinde, mesela demokratik bir anayasanın yapılmasında, mesela demokrasinin en önemli özelliğinin uzlaşma kültürü olduğunu söylemede önemli bize ipuçları verdiler.
Evet. Evet.
Önemli hamleler yaptılar. Bu hamlelerde bence Türkiye toplumunu daha fazla etkiliyor. Belki ona şunu da söylemek lazım, bu eklemek lazım.
Hı hı.
Şimdi bu yaklaşımlar bir psikolojik üstünlüğü de beraberinde getiriyor. Yani bu son derece önemli. Çünkü siyaset Türkiye'de az değil, yani 18-19 yıldır AKP tarafından takip ediliyordu ve AKP'nin dili hep ötekileştirici bir dildi. Ve AKP ile birlikte genel şöyle bir algı oluşmuştu. Ya bunlar yenilmez, bunlar bu iktidardan gitmez, bunlar kalır. Şimdi bakın adım adım bakın, bırakın bizim değerlendirmelerimizi, Türkiye bürokrasisine bakın, önemli bürokratlara bakın, üst düzey bürokratlara bakın, ciddi bir çözülme var. Niye var? Çünkü insanlar artık bu iktidarın değişebileceğini görmeye başladılar.
Evet.
Belki de bütün bu şeyler, yani bütün bu yaklaşımlardaki en önemli yanlardan bir tanesi de hepimizin hafızasında şöyle bir şey şekillenmeye başladı ki bunu işin doğrusu iktidara yakın medyada da çok net görmeye başladık. Çeşitli yazılarda, çeşitli yazarların reflekslerinde evet ya bunlar değişebilir, bu iktidar gidebilir, bu iktidar ya da bu iktidar gidiyor, yeni bir iktidara hazırlanmak lazım algısı giderek güçlenmeye başladı.
Evet. Hı hı.
Bence bu da Türkiye'nin hayrına bir durum. Çünkü Türkiye işin doğrusu uzunca bir süredir hep tek taraflı bir söylemi dinliyordu. Hep tek taraflı bir yaklaşımı dinliyordu ve onun yarattığı bir işin doğrusu ideolojik politik üstünlük de vardı.
Evet. Hı hı.
Bu hegemonya hızla kırılıyor.